Hoş geldiniz. Yeni bir oyun. Daha ilk oyun videom olduğu için bu şekilde. Google üzerinden oynanan Combat Siege diye bir oyun. Hatta ben size öncelikle nasıl kayıt yapıldığını da göstereyim oynamak isteyenler için. Oyun güzel ve eğlenceli bir oyun. Benim şeyim. Buraya geliyorsunuz. Hemen görünmüyor. Biraz aşağı geliyorsunuz. Kayıt diye bir bölüm var. Burada çok bir şey istemiyor. Sizden sadece bir isim istiyor. Şifre istiyor. Yani şifre dediğim siz kendiniz bir şifre oluşturuyorsunuz. Bir tane de e-posta istiyor. Bu tike basıyorsunuz, kayıt diyorsunuz ve kaydoluyorsunuz. Ben kaydolduğum için zaten hemen giriş yapacağım şimdi. Oyunun ilk oynanışlarını göstereyim size. Bu şekilde. Başta size burada görevler veriyor. Bu görevleri tamamladıkça bunları kazanıyorsunuz. Bu şekilde böyle tanklar var. Şöyle şurada ne kadar vurdukları görünüyor. Sol üstte. Mesela bunlar şey ya zaten başta size bir tutorial yaptıracak. Mesela bunlar şu an fabrikalarımı yükseltiyorum. Şöyle. Evet. Yanlış bir şey oldu burada. Evet, hepsini maksimum seviyeye getirdim. Bakın yani artık yükseltmeye de gerek yok. Mesela günlük çelik hızlandırıcısını da kullanalım. Bu şekilde. Ondan sonra sizi ilk de büyük ihtimalle böyle gerideki maplerden başlatacaktır. Bu maplerde oyun daha önceden açılan mapleri. Burada çok fazla güçlü insanlar oluyor. O yüzden onlara değil en son map'e geçmeliyiz. Buradan gold'a basıyoruz. Altın oluyor. Mesela burada görevler var. Bunlar da size ödüller veriyor. Ondan sonra burada sizin ittifakınız var. Arkadaşlarınız falan. Görüyorsunuz bende bir sürü var böyle. 50 üyede 26. İsteyenler gelebilir. Gelenler yorumların altına yazabilir. Mesela burada online olanlar görünüyor. Burada diğer ittifaklara bakabilirsiniz. Ama benim size göstereceğim bu. Bakın burada ev haritasını değiştir veya change home map yazacak. Bunu tıklıyorsunuz. Görüyorsunuz burada zaten ipucu veriyor size. Harita 757. Ama geçmeden önce haritayı bir kontrol etmenizi öneririm buradan. Üzerine tıkladığınızda şu an evet 757. harita. Görüyorsunuz çok fazla kişi yok şu an burada. O yüzden buraya geçelim.
Değiştiriyor şu an. Evet, her şeyimizi bakın transfer etmiş her şey. Burada. Evet. Bizim haritamız şu an. Evet, bu da bizim aracımız. Şimdi bunlar her gün 10 tane üretebilirsiniz. 10 tane ürettikten sonra fiyatları 10 katına çıkıyor bunların. Mesela hemen gidip şuradan şu base'i alalım. Görüyorsunuz. Burada da söylüyor zaten. Şu flakları yok ettikten sonra base'i alın diyor. Şurada mesela burada görev var. 5 tane dana tankı yapın diyor. Şunlar dana tankı. Bir günde 50 tane üretebilirsiniz bunlardan. Daha da fazla üretmek için 10 katına çıkıyor bunların fiyatları. Yani çelik istiyor, alüminyum istiyor bunlar. Şurada bunlar Howitzer tankları. Howitzer tankları uzaktan ateş edebiliyor. Yani mesela yakından ateş edebilen tankları buraya götürdüğümde o tankı ateş ederken bunlar o dana tankları falan buradan buraya kadar ateş edebiliyor. Yani uzun mesafe. Zaten şimdi göstereceğim size. Şimdi biraz üretelim bunlardan. Alüminyumumuz yetmiyormuş. Ne ara bitti ya bunlar. Neyse tamam. Bu kadar tankla da alabiliriz base'i. Öncelikle danaları götürelim. Danalar, danalar. Danalar buradan ateş edebilir. Buraya gelsin onlar. Tabi base'leri almak için öncelikle bir aracı daha ihtiyacımız var. Buna APC olarak geçiyor. Bunu base'in içine soktuğumuzda alabiliyoruz ki benim çeliğim de yetmedi şimdi. Leo'yu da oraya götüreyim. Leo'lar çok fazla yakıt harcadıkları için çok tercih etmesem de yapmak zorundayım. 5000 zırhları var çünkü. Eğlenceli bir oyun. İndirmeye gerek yok. Direkt Google üzerinden de oynayabilirsiniz. Ama internetsiz oynanmıyor. Öyle bir sıkıntısı var. Gördüğünüz üzere. İkinci bir base aldığımızda mesela günlük alüminyum hızlandırması geliyor bir tane her gün. 3 kat hızlandırıyormuş burada da yazdığı üzere. Bak. Şu an geliyor kamyonumuz. Bugün size bir video daha yollayabilirim. Zamanım olursa. Ki benim diğer tankım nereye gitti? Ha burada. Yanlış yere yollamışım ya. Şuraya gelecek. Ondan sonra bu şekilde APC'miz de hazır. Şimdi biraz daha dana tankı üretiyoruz. Leo'muzun canı çok gitsin istemediğim için. Bu APC de onların yanına gitsin.
APC'lerin canı çok az. Bir de şurada çok güçlü olanları var. Bunlar daha güçlü. Bunlar daha güçlü ama çok pahalı, görüyorsunuz. Bu 950 bin çeliğe 850 bin alüminyum istiyor. 5 dakikada üretiliyor. Bu 25 saniyede 95 bin çeliğe 5000 alüminyum. Ama bunun 3 zırhı var. Bunun 250 zırhı. Bu 3 birim uzağa görebiliyor. Bu 11 birim uzağa. Yani hem daha yavaş, bu da daha hızlı. Yani öyle çok daha iyi ondan. Öyle söyleyeyim. Şöyle sol tıkla aracın üzerine tıkladığımda mesela burada aynı birimin üzerine sağ tık yaparsak birleşiyor o birimler. Birleşebiliyor. Böyle özellikler var oyunda. Şimdi bir tane daha dana yapayım. Ondan sonra bu base'i alalım. Zaten güçsüz gördüğünüz üzere. Sonra şunları da alırız. Buradakilerin hepsini alırız. İnşallah. Bakalım. Gidiyorlar mı? Neyse, bir tane daha dana üretelim. Görev tamamlansın. Evet, yapabiliyoruz. İşte bunların yapımlara gittikçe süreleri artıyor tabii ürettikçe. Mesela daha sonra bundan da ihtiyacımız olacak. Bende yok değil mi? Bir tane. Evet, görüyorsunuz, bakın arttı bayağı. Buradaki ödülü aldık. Şimdi biraz daha çok dana üretebilirim. Evet, askeri ne? Allah Allah, garip. Neyse, bazen bazen böyle hatalar verebiliyor oyun. Çökebiliyor. Bunlar niye gelmemiş ya? Birleş. Birleşseniz oğlum. Ya üretemememin sebebini anladım, tamam. Şimdi üretebilirim. Niye ya? Neyse işte. Bazen oluyor. Sadece böyle kapatıp tekrardan açmanız. Bu da gitsin. Hemen saldıralım, alalım orayı. Şunu kapat şuradan. Şu APC'yi de şöyle kenara alalım. Bizden önce başkaları gelip almasın. Biraz açık gözlü olmak lazım. Şurada takımdan yazışıyorlar. Ya takımda Türkler de var ama İngilizce konuşmak gerekiyor. Çünkü diğerleri anlamıyor. Danalar buradan ateş eder mi? Eder, eder. Evet, şimdi alıyor, saldırıyoruz. Bakalım alabilecek miyiz? Ya alacağız, ona eminim de. Evet, gördüğünüz üzere. Bakın. Bu şekilde. Şimdi reload yapıyorlar ve ateş ettiler. Alıyoruz şu an.
Bu Leo'lar çok güçlü tanklar. Alacağız o base'i şimdi. Ama biraz daha çok araca ihtiyacımız olacak. Evet. Bazen bug oluşuyor, alamıyoruz. Bakalım şuraya. Leo'muzda canı biraz gitti ama. Mesela aldık. <laughs> Evet. Hemen şunu içeri sokalım da başkası almasın bizden önce. Hemen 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 gir. Neyse tamam. Orada kalsın. Mesela danalar daha çok hasar veriyor ama danalar gibi yine bunlar da uzaktan ateş edebiliyor ve bunlardan 10 tane ürettiğinizde bir gold alıyorsunuz. Yani bir altın alıyorsunuz. Nerede altının İngilizcesini de belki biliyorsunuzdur.
Good. You now have another second base.
Bir ödül daha aldık.
You can now store more resources.
Daha da çok şeyimiz var. Gördüğünüz üzere bizim olan base'ler bu şekilde yeşile dönüyor. Sadece iki tane flag var. Bakın burada. Baştaki hali gibi. Bakın bu sefer daha çok tank geldi. Çünkü bu base'lerde daha çok tank oluyor. Mesela bu oyunda böyle helikopter base'leri var. Bunlarla helikopter üretebiliyorsunuz. Uçak base'leri de var da sanırım bu haritada daha yüklenmemiş uçak base'leri. Gelince gösteririm. Mesela bunlar çok güçlü tanklar. Bunlar ama biraz uzun sürede üretiliyorlar. Bunlar sizin şu flaklarınızı 10 kat güce çıkartılıyor 3 günlüğüne. O 3 gün içinde base'inizi geliştirmelisiniz. Mesela ben 9 tane altın harcayıp bir üst seviyeye çıkarttım bunları. Şimdi biraz bunlardan birkaç tane daha koyuyorum buraya. Şimdi biraz daha güçlendikten sonra saldıracağız. Biraz Rhino üretelim. Altınımız olsun. Evet, Rhino üretemiyormuşuz. Altınınız az olmayınca üretemiyorsunuz. O zaman ben biraz daha dana üreteyim. Şu iki dana da diğerlerine birleşti. Dana diyorum ama yani tank ismi öyle olunca. Evet, gördüğünüz gibi bir tane Leo ile bir tane base alabildik yani. Çok zor değil. Mesela bunlar var ama ben bunlara hiç para harcamıyorum. Mesela bundan yapınca mesela şu an en fazla bu base'den nereye görüyoruz? Buraya görüyoruz. Ondan yapınca böyle daha da büyüyecek bu. Büyüyecek, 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 bu kadar falan olacak yani. Ya o kadar olmasa bile daha da büyük bir alanı görebileceksiniz sayesinde. Şimdi biraz şöyle yapalım. Mesela burada böyle bir şey var. Kaç tane üretilmesini istiyorsanız mesela 50 tane, siz oyundan çıktığınızda 50 tane üretsin diyorsanız 5 gold vermek zorundasınız tabi. O yüzden ben bunları bazen kullanıyorum. Oha. Bunların hepsi niye ayrıldı ya yine? Hiç hoşuma gitmiyor böyle ayrılmaları. Tamam. Diğeri nerede? Burada. Şuraya gidelim. Bir tane daha üret. Bunlar en fazla 7'li grup olabiliyor.
Biraz güçlendikten sonra ben video dışında da biraz daha şey kazanırım böyle. Bunlardan ordu kurarım. Bu videoda şu burayı da alalım. Almaya çalışalım. Ondan sonra ya. Bunları şöyle sağ tık yapınca gördüğünüz üzere şimdi birleşecekler. Ama niye ayrılıyorlar birleşmeden önce? O biraz garibime gitti. Oyuna yeni güncelleme geldi. Yani internet üzerinden bile oyunu güncelleyebiliyorlar. Mesela bunlar çok ucuz ama zırhları düşük. Ama güçlü tanklar yani. Bunlarla mesela füze taşıyabiliyorsunuz. Bunlar mesela çok güçlü. Yani 125 bin, 500 ila 125 bin arası vuruyor. Ama işte üretiliyor. Mesela bunlardan bir ordu kurulmuyor mesela. Bunlar tek başına sadece durabiliyormuş. Ben onlarla ordu kurulabiliyor sanıyorum. Bak gördüğünüz üzere ilk ürettiğinizde kendiliğinden buraya birleşiyor. Sen şuraya git, daha hızlı olsun. Gördüğünüz üzere iki tane. Sizin birimlerinizin sayısı böyle haritada görünür. Görünmesi gerek yani. Leo'muzun yani az önce burayı alırken biraz canı gitmişti. %70'lere düşmüştü. O yüzden daha çok dana yapıyorum ki daha da az canı azalsın. Çünkü yani bu sarı base'lerde iki tane var ama diğer insanların bunun base'ler falan çok güçlü yapıyorlar. O yüzden daha da güçlü olmanız gerekiyor. Arkadaşlarınızla birlikte yapabilirsiniz. Ondan sonra mesela burada bir tane açık bir base var ama büyük ihtimalle burada kesin tankları vardır yani. Öyle boş boş tutmazlar çünkü base'leri. Siz tutar mıydınız? Bu arada başka oyun videosu çekmemi istiyorsanız çekebilirim. Mesela MudRunner'a nasıl mod yüklenir? Öyle videolar, Minecraft'ta nasıl mod yüklenir anlatmıştım zaten de. Anlamayanınız varsa gelebilir. Abone olursanız da şöyle videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum ama size biraz daha göstermek de istiyorum oyunu. Çok ya bana kalırsa eğlenceli bir oyun. Siz oyundan çıktığınızda hala çelik, alüminyum, benzin üretebiliyorsunuz. Mesela biraz daha burada üretilsin. Ürettikçe getiririz. Bunları alalım. Buraya getirelim. Tabii bunların da süresi gittikçe artacak. Mesela az önce ben bunları yükselttim. 9 gold'tu. Şu an 19 gold oldu ama 3. seviye. Yapabilirsiniz. Mesela burada böyle bir şey var. Gördüğünüz üzere. Bu sizin şu fabrikalar var. Mesela beton fabrikası, çelik fabrikası, alüminyum fabrikası, yakıt fabrikası. Bundan yaparsanız hepsini tek seferde maksimum seviyeye getiriyor.
Biraz daha üretelim. Tamam. Ya bence şimdilik bu yeter. Diğerleri nerede? Siz de gelin şuraya. Gördüğünüz üzere. Gidiyorlar. Bunlar hareket ederken tabii yakıt da yiyor, harcıyorlar. Özellikle şu Leo'lardan çoklu grup yapmıyorum. Çünkü çok fazla yakıt harcıyorlar. Bir tane daha üretelim de. Şimdi diğer base'i de almaya gidebiliriz bence. Hazırız. Şu danaları alalım. Ah, hadi ama ya. Uğraştırmayın. Heh. Öncelikle şuraya gelsinler. Çünkü diğer base'lerden bize saldırabilirler. Saldırmalarını da açıkçası istemem. Yani normalde ben bu oyunda daha çok gelişmiştim de hesabım silindi galiba. Çok uzun süre girmedim. Sonra hile yapmaya çalıştığım için banlandım falan. O yüzden yeni açtım. İsteyenler bu arada ittifakımıza katılabilir. Ben size şu şekilde adını da göstereyim. Gold. Bak. Gördüğünüz adı DD Ragioç. Yani yeni gelenler bana mesaj atacaksa İngilizce atabilir. Şuradan. Ben size nasıl mesaj atıldığını da göstereyim. Kapat şunu. Kapat. Şöyle Enter'a basıyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz. Bir daha Enter'a basıyorsunuz. Mesajı yolluyor. Telefonda çok kullanışlı değil ama telefonda da oynanabiliyor bu oyun. Haberiniz olsun. Ama oynaması biraz zor. Ekran daha küçük olduğu için. Ayrıca işte bilgisayarlarda page down tuşu bilen var, yani bilmeyen varsa yorumlarda sorabilir. Ben onlara resim olarak da gösteririm. Page down tuşuna bastığınızda bu şekilde koordinat yolluyorsunuz. Üzerine tıkladığınızda da o koordinata gidiyorsunuz. Mesela birisi 745. haritadan bir koordinat yollamış. Bakın buranın koordinatını yollamış bize. Büyük ihtimalle saldırı yapacaklar. Yani tıkladığınızda gidiyorsunuz oraya. Mesela ben şimdi az önceki benim yolladığım koordinata gidiyorum. Görüyorsunuz. Şimdi diğerlerine de bakalım. Neredeler? Buradalar. Hepsi birlikte gitsin ya da yani. Şöyle tek tek uğraşmayalım. Mesela burada bize saldırabilirler. O yüzden daha uzaklarından geçirmeye çalışıyorum olabildiğince. Gelsinler oraya. Hatta şuraya gelsinler de. Bakalım şuraya. Bunlar 7 kişi olunca bunları da götürürüm.
Evet, bakın bir tane daha üretilmiş. De bunların üretilmeleri uzun sürüyor. Yani isterseniz şunu kullanıp siz oyunda yokken biriktikçe üretebilir. Mesela bakın gidiyorlar burada. Harita küçük değil, hani oyunun haritası gayet büyük. Mesela ben şimdi bunlardan bir ordu kurmak istiyorum. Bunlar çok kısa bir sürede üretiliyorlar ve çok ucuzlar. Evet, nerede bunlar? Tabii şimdi yanlış yerlere gider onlar. İlk buraya getireyim. Ben böyle çok fazla tıklamayı seviyorum ya. Gördüğünüz üzere çok ucuz. 8500 çelik, 7500 alüminyum hemen tık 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 üretiliyor. APC'yi en son üretiyorum çünkü bir de şurada grup sınırı var. 2 tane base'im var. 62 gold. 1000 military diyor burada da daha çok base aldıkça o artacak. Evet, hızlı hızlı üretelim. Bunlar da gitsin. Yakıt. Yakıt öyle 50 binin altına düşmüyor da oyunda ilerledikçe yakıtı ne kadar önemli olduğunu anlayacaksınız. Şuraya gelsin bunlar da. Hatta dur ya, yanlış yerlerden geldim. Şuradan gelsin. Bakayım mı? Oh. Çok yakın geçmeyin. Nerede lan bunlar? Ah. Soldan gitmeyeceksiniz değil mi? Allah. Hayır ya, hayır. Üf. Ama ya. Kurtuldular mı bari? Kurtulmuşlar. Bunlar çok mal. İşte yapay zekanın bazı hataları. İşte bazı oyunlarda bu yüzden çok hoşuma gitmiyor. Ama yine de daha dikkatli hareket ettirirseniz oynaması daha zevkli olur. Mesela bir ordu daha iyi ki hazırlamıştım diyorum. Böyle hazırlıklı olmakta fayda var. Sen nerede bunlar? O oradalar. Az önce yerlerini gördük. Oradan geçmemeye gayret ederim. Şimdi ben şöyle bir gideyim. Yolu kontrol edeyim. Hop, alacağımız yer neresi? Nereye? Neresi ya? Ha. Bir saniye. Biz buradayız. O base de burada. Bizimkiler nereye gelsin? Bizimkiler şuraya gelsin. Saçma sapan hareketler yapmadan tabii ki de. İşte arkadaşlar böyle bir oyun.
İndirmeye gerek olmaması bu oyunun en büyük faydalarından biri. Zaten sistem üstü direkt Google üzerinden oynadığınız için öyle çok büyük sistem gereksinimleri yok. Yani bilgisayarı böyle savaş oyunlarını kaldırmayan arkadaşlarımız için bence ideal bir oyun. Umarım saldırmaz bunlar. Ha. Tamam, şimdi saldıralım ve alalım. Bu. Bunun daha varmış ya. Tüh. Bir tane APC üretmeyi unuttum ben yine. Yine. Hep böyle olur zaten. Hayır ya. Of. Böyle çok saçma şeyler oluyor ya. Tamam, uzak dur. Uzak dur. Uzak dur. Salak mısın? Uzak durun. Ya. Ağzına tövbe estağfurullah ya. İşte çok kızdırıyor bazen. Böyle mal mal şeyler yapıyor oyun. Lütfen ama. Allah'ım. İşte en azından bir tane tam ordumuz olsun da. Alo, siz nereye gidiyorsunuz? Buradan ateş ederler mi? Ha, bir zahmet etsinler. Saldır. Ha, tamam ediyorlar. Aha, aldık, tamam. Şu an güvenli. Önünde flag yoksa istediğimiz gibi çekebiliriz bence önüne. Sen de gel. Şimdi üretilmiş mi? Üretilmiş. Biraz daha squad üretilmiş şimdi. Bunlar bir de çok yavaş hareket ediyor. Ama ne yapalım yani. Şu dümdüz buraya kadar gel vallahi. Hızlıca ama. Evet. Bunlara da gelmişken götürelim. Tamam tamam. Şuraya gel. Bakayım yolda. Allah. Allah Allah Allah. Buraya gel. Buraya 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 buraya. Bakayım be. Allah, oraya da gitme. Şurası. Çıldıracağım. Çıldırın çıldırın. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün bir video daha yükleyebilirim. İnşallah Allah nasip ederse. Kendinize iyi bakın. İsteyenler böyle arkadaş olabiliriz oyunda. İsteyenlerle tabii ki de yani. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bitti.